Ya hayır, kapat, olmadı, olmadı, olmadı.
Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Eylül. Bugün
Ben Beren. <laughs> Bugün Kral Köle'nin ikincisini yapacağız.
bugün kral oynuyoruz. İkincisini çekiyoruz. Ben ilk partta kral olmuştum.
Ben bu sefer köleyim. Ay kralım.
Tabii ki de yazı benim uğurlu şeyim olduğu için her zaman aşıktır. Şokerler yerim.
Tamam, şimdi bal. Ay bal diyorum.
Tuz varsa hayatta yemem.
Bütün her şeyi yedirdim bana şimdi.
Tamam yerim. Ben abi cesaret su verirsen yerim.
Şimdi bir, iki. Bir, iki.
Oburum ben ya. Ben de oburum bununla birlikte.
Şimdi e, şunu uzatıyoruz.
İki tane mi yiyeceğim?
O bana o kadar güzel. Dur bir dakika, bu.
O kadar çok almalar da onlar çok pahalı.
Bunu ben de yiyeceğim.
Canım canım yanıyor.
Bunu ben yiyeceğim.
Bak, ya çok koydun.
Azalttırmaya çalışıyorum.
seksen lira o. Lan bir ucudan daha ucuz ama.
Azalttırmaya çalışıyorum. Çok mu seviyorsun? Çok mu yemek istiyorsun?
Çok sevmiyorum.
O yüzden senin bu kadar yiyeceksin.
Altına ben. Vallahi. Vallahi de. Ay çok insansın.
Vallahi.
Gözükmez ki o video o kadar.
Ah! Şunu yiyecek şöyle. Dur!
Beren hayatta olmaz.
Tamam, birazcık çay serpiştir falan demiş. Evet, yiyelim. Ben çok güzel ya.
Ha ekmek varmış lan içinde.
<laughs> İkinciye geçersek şimdi tatlıdan sonra birazcık tuzlu olması gerekiyor diye biliyorum.
Çok şekerli amına koyayım ya.
Üstüne ne yiyoruz?
Bal.
Neyi?
Tuz.
Kahve!
Tamam. Varım. Abi seviyorum kahve. Ben normal kahve yiyorum.
Salak bu ya.
Ay kanka bu çok kötü.
Ne? Ne?
Al. Oldu mu?
İstediğin kadar alabilirsin. İnsaflıyım ben.
Ah. Boğazıma kaçtı.
Vurayım mı? Birazcık şöyle şoplayayım mı seni?
Bol. Kanka boğazıma kaçtı. Boğazıma yap.
Kus!
Boğazıma yapıştı.
Kus!
Burada yapıştı.
Su iç! Çak. Lan! Ölüyor!
Boğazıma.
Kus!
Kafa.
Evet, şu an Eylül. İyi misin kardeşim? <laughs> Ama ne yapayım yani, bana da yedirtti. Ben de ı, ı yaptım. Hiçbir şey e yapıyor bana.
Ben cesaretleniyorum. Bir tane daha yiyeceğim.
Hayır, istemiyorum bir tane daha yemene. Bir tane daha yeme istemiyorum.
Hayır tamam.
Gel. Gel köleciğim. Şimdi birazcık. Oturma.
Otururum.
Oturma. Kalk. Şimdi bana şey getir. Bir tane su getir. Yarım olsun.
Ver onu bari, inansınlar onlar da.
Ya bana ben bunu istiyorum. Şimdi bir şey koyarsan ya istemiyorum, vazgeçtim.
Sen a.
<laughs> Şimdi de ben senin kombinini yapacağım.
Tamam kötü yapsan benim kıyafetlerimi zaten giyerim.
Yer misin?
Yani.
Aşkım.
Kanka dur, annem gelmediyse.
Yersin değil mi? İstediğim her şeyi yapacağım.
Kanka.
Yapacağım.
O kanka boğazıma yapıştı bu.
Şu an.
Onların hepsi gi- Hayır, onları alma.
Neden?
Onlar.
Hani?
Onlar şeylik, yazlık, onlar aşırı ince.
Tamam, şunu giymeni istiyorum.
Dur. Yapıştı bu.
Pembişko bir şey var. Tamam mı?
<gasps> Çekme onu. Annem beni gebertecek.
Evet. Şimdi bunu giyecek. Tamam mı?
Bu arada o üstü çok seviyorum.
Üstü çok seviyor. Çok. Çok ama
Beren bir şey karalamayacaksın değil mi?
ha, karılayacağım.
On beş yüz lira alırım senden.
Yırtacağım böyle.
Ama bu beş yüz lira.
Sonra etekler nerede acabası?
Etek yok, ben kullanmıyorum.
Hayır, tamam. Onun üstüne şunu giyecek.
O babamın. O ütülü.
Onun üstüne o zaman şunu giy. Şunu giyme.
Onların hiçbiri bana olmuyor bu arada. Kaldı onlar.
Şunu da giy. Şunu giyer misin?
Tamam.
Sana oluyor mu bu?
Evet.
Tamam, o zaman bunu giy.
Kuzenimi. Ay pardon, ablamı. Dağıttı paçoz.
Altına şu olabilir.
O pijamam benim.
Olabilir. Olabilir diyorum.
Pijamam mı? Bak. Bilenler bile zaten bu benim pijamam. Ama giyerim, sıkıntı yok. Üstüme mi giyeceğim? Kanka çıkarmıyorum, hastayım zaten.
Üstüne de giyebilirsin.
Üstüme giyeyim. Giyeyim.
Sonra şunu giyiyorsun.
Yani kombin idare eder. Gel zaten evlilik kombinim bu benim.
Sonra bakayım burada bir şeyler var mı?
Beren. Beren.
Bakıyorum sadece.
Beren.
Ne?
Bir şey söyleyeceğim.
Anne.
Bak. O tatlılığa bak ya. Bak. Sakın yüz, yüzüme ruj falan süreyim deme ha.
Ama sür. Sür. Sür sen sür, ben seçeyim. Şimdi bu ne? Yok, bu çok güzel olur bunun altında. Üstüne. Bu ne? Yok.
İki güzel kız var burada. Kötü şeyler yapıyor.
Buna giy.
Bitik.
Bunu.
Gelmiyor. Boğazıma yapıştı bu ya. Böyle yaptım ya, kahve burada yapışmıştı yani.
Bunu sür. Bunu sür.
Pirito!
Ha. <laughs>
Psikopat!
Tamam, bunu sür.
Tamam. Ay.
Ama ben süreceğim.
Fiyatına göre çok kötü bir şey o. Ben giyeyim de öyle ya.
Tamam, şimdi Eylül giyinecek.
Kombinimi göstereyim.
Şimdi şöyle bir pijama.
Dur ben göstereceğim. Pijama. Günlük. Üstüme böyle bir şey. Zaten bunların hepsi benim günlük amına koyayım ya. Bunu giymeyeceğim değil mi?
Yaptı bir dakika. Şu an kombini değiştiriyorum. Tut.
Hayır, değiştiremezsin.
Tut. Değiştirmek istiyorum şu an.
Değiştirmek istiyorum kombini.
Bağlı.
Bunu istemiyorum giymeni ya.
Aa, giyeceğiz artık. Bu var bir de. Şimdi alıyorsun telefonu.
Ay aslında keşke benim üstümdekini de giyebilirdim.
O bana hayatta olmaz.
Fe ya bu büyük kızım.
Fenerbahçe. Ö, ö, yedi.
Fenerbahçe yazıyor.
Ö.
Hadi şu an giy ve gel.
Kanka çık.
Tamam çıkıyorum.
Ama üstüme mi değil mi?
Aha. Şunu, şunu da giy bu arada.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Tamam o, o zaman bunu tak.
Aman koyayım.
Yaptı bunu takma, bırak.
İyi tamam bunu giyerim ya.
Hayır hayır.
Değiştiremezsin Beren. Sen istediğini giy.
Bunu tak, bunu tak.
Ölsem bile bu çantayı görmem. Beş günden bu çantanın yüzünü görürüm.
Bir diğer yerim. Ellerin ellerim.
Koy giy. Aman ya. Leş gibi kombin bu. Hepsi bana tam olacağı için ben rahatım.
Ya arkadaşlar. Köle.
Ha?
Ee, sonra gel ayağıma masaj yap.
Tamam.
Sonra kafama yap.
O bana mı?
Ay sivilcelerim çok.
Ama
Ne kadar terbiyesiz bir YouTube kanalı ya. Küfür ediyor hep.
kanka.
Ha.
Ama ödüm koptu demin.
Niye?
Geçti.
Fuck. Ay, bu arada Eylül'ün mükemmel terliklerini size göstermek istiyorum. Şöyle bir terliği var Eylül'cüğüm.
İçindeki
Şimdi Eylül giysin ve gelelim. Şimdi Eylül giyinle bakıyoruz. Ben şöyle arkam dönük olacağım. Girdim odaya. Şu an siz de görmüyorsunuz, ben de görmüyorum.
Açtım açtım kapıyı gel. Ben çok beğendim. Kombin zaten benim evlilik kombin.
Bu tam şey yalnız e, yataktan kalkmış, e, bir yere markete gidecek, üstüne bir şey geçirmiş.
Evet tam benim bu arada. Ben kombinimi çok beğendim.
Evet.
Ama çıkarayım işte.
E şimdi son bir şey daha yaptıracağım Eylül'e. <laughs> Hadi gel.
Dur. Açmaz tabii. Yoldadır o. Al onu. Bitirek mi Beren?
Bir şey söyleyeceğim. Annem tamam derse hiç anneni beklemeden bize geçelim mi?
Yok bilmiyorum, ben yemek yiyip gelirim.
Salak zaten yemek yiyeceğiz. Veyahut da yemekten sonra yapacağız. Hiçbir fikrim yok. Ona dair.
Ben bittim şu an. O kahveden. Boğazıma yapışık hala.
Dur annemi arıyorum.
Yani güzel bir video oldu bence. Kanka kapatayım mı? Takip etmeyi unutmayın.
Anne ne yapıyorsun?
Daha bitmedi. Aşağıya belki Instagram'larını koyarım.
Bir şey soracağım.
Öptüm sizi ben. Sizi seviyorum. Biz bittik. <laughs> Ben doğrusu bittim çünkü hala buramda bir kahve var. Yutkuramıyorum.
Bir de ikinci kaşığı iç yemek istiyor ya.
Güzel geldi de Nutella, Nutella ile birlikte o toprağını bölüyor. Neyse. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.
Bay bay.
Bu ikiliyi daha fazla görmek istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın.